Mahkum Dizisi altıncı Bölüm Tahmini özeti için kanalımıza hoş geldiniz. dördüncü bölümde keşfin tekrar etmesi Tahir Savcı'yı endişelendirmişti. Bunun üzerine bir de avukat Cemre'nin bunu Tahir Savcı'ya tekrar etmesiyle Tahir Savcı o gecenin gün yüzüne çıkmasından endişelenecektir. Çünkü tüm oklar onu hedef gösterecektir. Cinayet gecesinin canlandırılması Fırat Savcı'nın da bazı şeyleri hatırlamasına sebep olacaktır. Cemre avukat ise bu delilleri araştırmaya başlayacak. Fırat Savcı artık Tahir Savcı'ya güvenmiyordur çünkü keşfin dublör ile yapılması talimatı Tahir Savcı tarafından verilmişti. Ve Cemre avukatın bunu savcıya anlatmasıyla o da kimseye güvenmemesi gerektiğini anlayacak ve sadece Cemre'ye güvenecek. Fırat Savcı o gece evde bıraktığı bir delilin anısını hatırlayacak ve Cemre o delili bulup çıkacakları duruşmaya hazırlayacak ve bulunan valizin boş olması ve bu delilin bulunması Fırat için büyük bir fırsat olacak. Savcı Fırat cezaevinde de yaşadıklarını unutmamak için de hücreye tırnakları ile kazıyarak bir hatırlatma bırakmıştı. Cemre avukatın da sürekli kendisine sorduğu çapraz sorular ise hafızasının o günü hatırlayabilmesine yardımcı olacaktır. Tahir Savcı ise Cemre avukatın cinayet davasının üzerinde haddinden fazla durması kendisini endişelendirmeye başlayacak. Cemre avukat ise dosyaları kurcalarken Tahir Savcı'nın eski meslektaşı olan Fırat'a karşı dürüst bir dava yürütmediğini hissediyordu. Barış ise dışarıdan aldığı mektupların endişesiyle Savcı Fırat'ın hafızasının geri geldiğinden endişeleniyordu. İsimsiz gelen mektupları gönderen kişinin Tahir Savcı olduğunu anlayınca Tahir Savcı'yı da kendi himayesine almaya çalışacak. Barış Fırat Savcı'nın hafızasının gelip gelmediğini anlayabilmek için cezaevinde Fırat'ı ziyaret etmesine sebep olacak. Barış'ın cezaevine Fırat'ı ziyaret etmesiyle Fırat'ın kafasındaki bir taş daha yerine oturacak. Hatırlarsak dördüncü bölümde Fırat Hacı ile konuşabilmek için gardiyan Bekir'e yeğeninin mezarını söyleyerek Hacı'yı hücreden çıkartarak Bekir'i de kullanmıştı. Hacı'nın üzerindeki diğer notlara ulaşan savcı Fırat diğer anılarını da hatırlamaya başlamıştı. Ama Bekir'in gittiği mezarlıkta boş bir valiz vardı. Barış o öfkeyle Fırat'ın koğuşuna girerek Fırat'a saldırmıştı, kendisini kandırdığını anlamıştı. Ama söylediği mezardaki valiz ise Fırat'ı telaşlandırmıştı. Çünkü savcı Fırat o valizin oraya nasıl gittiğini anlamaya çalışıyordu. Bekir'in öfkesi dinmiş valizin boş olduğunu görmesiyle, yeğeni Nazlı'nın ölmediğinin düşüncesi Fırat'a olan öfkesini azaltmış, aradaki buzları da eritmişti. altıncı bölüm özeti tahminin sonuna geldik. Bizi dinleyip izlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. yedinci bölümde görüşmek üzere.